Muhterem kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın bir hadis-i şerifleri var. El ulemâ'u veresetul enbiya. Alimler nebilerin, peygamberlerin varisleridir. Bu hadis-i şerif alimlerden ziyade mürşidi kamil olarak kendilerini tanımlayan rabıta ehli güruh tarafından kullanılmaktadır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın irat buyurduğu hadisten ne anlamalıyız? Onlar ne anlayarak bize bu hadisi nasıl anlatıyorlar? El ulemâ'u verasatul enbiya. Alimler nebilerin, peygamberlerin varisleridir demek, alimlerde veyahut da kendini alim olmadığı halde alim tanıtan rabıta ehli mürşitlerde var olmayan iddiaları bu hadisle bütünleştiriyorlar. Madem ki alimler ve veliler peygamberlerin varisleri ise, nasıl ki peygamberler mucize gösteriyorlardı, alimler de zuhurat halinde olabilirler diyorlar. Nasıl ki peygamberler Allah'ın çok sevgili kuluydu, öyleyse veliler ve alimler de Allah'ın çok sevgili kulu olmalılar gibi peygamberlerde olan yüce meziyetlerle kendilerini bütünleştirerek bir nevi kendi konumlarına durumdan vazife çıkarıyorlar. Peki bu hadisin gerçek anlamı, gerçek açıklamak istediği değer nedir? El ulemâ'u varasatul enbiya. Alimler peygamberlerin varisleridir. Nasıl ki peygamberler dünya malına temah etmedi iseler, alimler ve veliler de dünya malına temah etmezler, edemezler. Yani bir insan alim olma konumunu kendisiyle bütünleştirmişse, o insanın dünya hayatındaki mal, servet, şahşaa umurunda olmaz, peygamberlerin olmadığı gibi. Dünya hayatı ile bütünleşmek iştiyakı olsa idi, Nuh peygamberin sıkıntıları olur muydu?
Lut kavmine peygamber olarak gelen Lut peygamberin sıkıntıları olur muydu? Musa Kelimullah'ın sıkıntıları olur muydu? İsa Ruhullah darbedilir miydi? Çarmıha gerilir miydi? Hazreti Muhammed Aleyhisselam sıkıntılarla baş başa bedenine arız olan bir takım darbelere maruz kalır mıydı? Hayır. El ulemâ'u varasatul enbiya, alimler nebilerin varisleridir. Nebiler nasıl ki tevhid akidelerini bütün sıkıntılara göğüs gererek anlattı ise alimler ve veliler de göğüs gererek, bütün sıkıntılara göğüs gererek Kur'an ayetlerinin içsel derinliğini anlatmalıdırlar. El ulemâ'u varasatul enbiya. Alimler nebilerin varisleridir. Nebilerden alması gereken veraset nedir? Nebiler altına, gümüşe, dirheme, paraya ve şöhrete tenezzül etmediler. Kendi ihtişamlarını kurmak için servet, mal biriktirmediler. İşte böyle alimler ve veliler de, gerçek manada veliler de dünyevi altınlara, gümüşlere, servete, taca, tahta, güzel arabalara binmeye heves etmemelidirler. Nebilerin etmediği gibi. Musa Kelimullah, Firavun aleyhillanenin cenderesinden kurtardığı kavmi ile günlerce değil, aylarca değil, yıllarca çöl sahrasında gezip dolaştılar. Yıllarca gezip dolaştılar. Bu sıkıntı değil midir? Sıkıntıdır. Rabbimiz isterseydi Mısır'da Firavun'u helak eder, Musa Kelimullah'ı onun yerine kral yapardı. Rabbimiz isteseydi Nuh tufanını gerçekleştirmez, o halkı helak eder, Nuh peygamberi orada bir lider yapardı. Rabbimiz isteseydi İsa Ruhullah'ı çarmıha gerdirmez, ona işkence edenleri helak ederdi. Rabbimiz isteseydi Mekke'den Medine'ye Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı bin bir meşakkatle hicret ettirmez, Mekke'deki müşrikleri helak ederdi. İşte nasıl ki peygamberler çile ve musibete, meşakkate, ızdıraba ve aşağılanmaya talip olarak dini anlattı iseler, Alimler ve veliler de dünyevi şaşa yaşamadan çilelere, meşakkatlere, ızdıraplara talip olarak Kur'an-ı akideleri anlatmalıdırlar. Sonunda hayatları söz konusu olsa dahi. Kardeşlerim, biz defalarca anlattık. Şu anda Güney Afrika'da Hristiyanlık varsa o misyoner papazların oraya yaya olarak eşek üzerinde gitmelerindendir. Daha uzak ülkelerde, uzak Asyalarda Hristiyanlık varsa bunun nedeni misyoner faaliyetlerle papazların orada canı, hayatı pahasına Hristiyanlık teslis inancını anlatmalarındandır. Bizim şu anda alim olarak tanımladığımız ve insanlara sohbet eden veya insanları dergah konumunda ağırlayan insanların böyle bir derdi var mı? Yoktur. Bunlar el ulemâ'u varasatul enbiya derken peygamberlerin mucizelerini öne çıkarıyorlar. Onun gölgesinde kendi istidracı halleri olan zuhuratları açık ediyorlar. Peygamberlerin mucizelerini öne çıkarıyorlar, doğrudur. Ancak o mucizelerin altında varasatül enbiya, alimler ve velilerin varisleridir diyerek kendi kerametlerini, olmayan kerametlerini açığa çıkarıyorlar. Bu Kur'an-ı hayatta anlatılan şey değildir. Hadis-i şerifin anlattığı bu değildir. Hadis-i şerifin tam da anlattığını şimdi tam manasıyla anlatmak istiyorum. El ulemâ'u varasatul enbiya, alimler nebilerin varisleridir. Nebiler nasıl ki mal servet bırakmadı iseler, onlar da alimler ve veliler de mal servet bırakamazlar. Malın ve servetin üstünde oturarak Kur'an'ı anlatamazlar. Nebiler nasıl çile ve meşakkatlere talip olarak tevhid akidelerini icra etti, anlattı, yaşadı ve yaşadı iseler, alimler ve veliler de aynı şekilde tüm meşakkatlere talip olarak, hicviyelere, tenkitlere, tekziplere ve bütün aşağılamalara talip olarak yoksulluk içinde olmalıdırlar. Bu zamanımızda bu öyle olur mu diyemeyiz. Hazreti Muhammed Aleyhisselam zamanında da yoksulluk vardı.
Zenginlik de vardı. Peygamber Efendimizin ashabından çok zengin insanlar vardı. Hatta Peygamber Efendimiz'e tevdi edilen, Hayber'in fethinden sonra tevdi edilen arazi, binlerce dönüm arazi, onu zenginliğe ulaştırmaya muktadir bir araziydi. Peygamber Efendimiz kendi maişetini ve iaşesini temin ettikten sonra gerisini yoksullara dağıtırdı. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın dini değerlerin inşası ve ihyası hususundan başka bir iddiası yoktu. Kendi iddiası olmadı. O devlet başkanıydı ancak onun tacı tahtı yoktu. Onun başkasına hesap vereceği bir serveti de yoktu. Eğer bu iddiayı böyle anlasaydık, dedikleri gibi anlasaydık, Hazreti Musa Kelimullah Firavun ailesinin içinde yaşadı ve saltanata yakın insandı. Saltanat sahibi olabilirdi, şaşa içinde tevhid akidesini anlatabilirdi. Şu anda Müslümanları aldatanlar yine sureti haktan aldatıyorlar. Sureti şerden girişseler işe mesele anlaşılacak. El ulemâ'u varasatul enbiya derken alimler ve veliler diyelim. Veliler burada yazmıyor. Öyle diyelim, onlara öyle diyorlar. Peygamberlerin varisleridir derken kendi zuhuratlarını peygamberlerin mucizeleri gibi göstererek işin ihtişamına sahip çıkıyorlar. Halbuki bu hadiste anlatılmak istenen mana ve açıklama, alimler ve veliler nasıl peygamberler mala, mülke ve altına, gümüşe, iyi arabalara sahip olmak istemediyseler, bu veliler ve alimler de aynı şeyi yaşamalılar. Peygamberler nasıl çile ve meşakkate tabi olmayı cana minnet bildiler ve Kur'an'ı anlattı iseler, bizim zamanımızda var olan ve kendilerine alim olduklarını iddia eden, veli olduklarını iddia eden kişiler de aynı şekilde çile ve meşakkate talip olmalılar. Kardeşlerim, bakınız, bunların bindikleri arabalar bile peygamberi değerlere aykırı, nübüvvet değerlerine aykırı. Bu araçlara binen insanlar nasıl el ulemâ'u varasatul enbiya diyebilirler? Şöyle diyorlar, peygamber de güzel develere biniyordu. Kardeşlerim, peygamberin bedeni, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın bedeni dini akideleri anlatmak için şerha şerha paramparça edildi. Her tarafı kan içinde kaldı. İtildi, kalkıldı, o tekzip edildi.
İşte el ulemâ'u varasatul enbiya hadis-i şerifinin gerçek anlatımı, gerçek açıklaması ve anlaşılması budur. Bunun aksini iddia edip de şöhret uçaklarına binenler, şöhret değeriyle gökte uçurulmaya çalışanların anlattığı gibi değildir. El Fatiha.